Merhaba, isminiz?
Sude Nazırmak.
Hangi sınıftasınız?
dokuz A'dayım.
Kuran-ı Kerim dersi nasıl geçiyor?
Kuran-ı Kerim dersi güzel geçiyor. Yani eğlenceli geçiyor aslında. Bizim ortaokulda gördüğümüz dersten çok daha verimli geçiyor bana kalırsa. Güzel geçiyor, sıkılmıyoruz.
Kuran-ı Kerim dersiyle ilgili hiç ön yargılarınız oldu mu?
Evet, yani oldu. Dediğim gibi biz ortaokulda çok sıkılıyorduk. Yani hoca çok fazla sıkıyordu, üstümüze çok fazla geliyordu, eğlenceli geçmiyordu ya da yapamadığımızda bağırdığı da oluyordu. Öyle eğlenceli geçmiyordu ve bayağı bir ön yargım vardı bu yüzden. Hatta e, ilk ders programı bize dağıtıldığında Kuran-ı Kerim'i yani seçmeli ders olarak yazıyor zaten. Sonra Kuran-ı Kerim olduğunu öğrendiğimde dedim keşke olmasaydı dedim. Ya hatta evet cidden oldu bu yani bu. Ama hiç öyle değilmiş yani, güzelmiş. Güzel, eğlenceli geçiyormuş. Hocamız da çok güzel anlatıyor sağ olsun. Hiç bilmiyordum yani, harfleri bile ezberimde yoktu. Bir anda bir yıl içerisinde Kuran-ı Kerim okuyorum şu anda. Çok verimli. Çok da eğlenceli.
Başka neler yaptınız?
Ee, neler yaptık? Öğrenme şeklimiz zaten şu şekilde oluyor. Hocamız dediğim gibi hiç kasmıyor ve her hafta bize belli bir sayfaları veriyor. Biz onlara çalışıp geliyoruz. Yapamadığımız yerde de yani soruyoruz. Hocamız işte sıkılmadan, yorulmadan e, doğrusunu bize öğretiyor. Sıkılmıyoruz çünkü akran öğrenim, öğrenimi de yapıyoruz aynı zamanda. Mesela yani anlayamadığımızı birbirimize soruyoruz. Mesela anlayamadığımda arkadaşım geliyor bana soruyor. Ben anlayamadığımda arkadaşıma soruyorum. Birbirimizi çalıştırıyoruz yani bu da dersin daha eğlenceli geçmesine yani sağlıyor, geçmesini sağlıyor.
Peki Kuran-ı Kerim dersinin dışında farklı olarak neler yaptınız?
Farklı olarak dersin işleyişi dışında camiye gittik. Yani camide imamla birlikte ders işlemiştik. Yani caminin atmosferini de görmüş olduk. Çok eğlenceli geçmişti bu da bizim için. Güzel bir anıydı. Yani Kuran-ı Kerim dersi sayesinde hem camiyle ilgili bir anımız olmuş oldu, hem bir bağımız olmuş oldu. Gitmek istemeyenler olmuştu ama onlar da çok eğlendiler. Yani fikirleri değişti. Çok eğlenceliydi. Kuran-ı Kerim dersi zor değil. Dediğim gibi eğlenceli de geçiyor ve anlamıyorsunuz. Zor da değil yani. Aslında basit bir ders.
Seneye gelecek olan arkadaşlarına ne, ne söylemek istersin?
Şunu söylemek isterim. Dediğim gibi ben çok ön yargılıydım. Onlar da ön yargılı olmasınlar çünkü çok değerli bir şey kazanacaklar.
Peki, teşekkür ederiz. Merhaba, isminiz?
Yaren.
Ceren.
Hangi sınıftansınız?
dokuz B.
Kuran-ı Kerim dersi sizin için ne ifade ediyor?
E, ilk başta çok ön yargılıydım. Asla öğrenemem falan diyordum. Harfleri falan bilmiyordum ama sonra hocamın yardımıyla bir de arkadaşımın yardımıyla öğrenmeye başladım. Şu an çok eğlenceli ve kolay geliyor.
Kuran-ı Kerim dersinde neler yaptınız?
E, harfleri öğrendik. Hayatımızdaki önemli yerini öğrendik. Birbirimize öğrettik. Evet, öğrencilerim oldu. Yaren de biri zaten.
Evet.
Sosyal arkadaşlar edinmiş olduk. Ceren'le daha iyi arkadaş olduk, daha çok yakınlaştık bu sayede. Kur'an-ı Kerim aramızdaki dostluğu arttırdı.
Hem eğlendik hem öğrendik. Ha, bir de belgemiz oldu. Kur'an-ı Kerim öğ- öğrenme belgelerimiz oldu. Herkese tavsiye ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek sıkıcı değil, tam tersi eğlenceli ve güzel bir şey.
Merhaba, adın soyadın?
Eymen Kılıç.
Furkan Sevimli.
Eymen Boz.
Hangi sınıftansınız?
dokuz B.
Kur'an-ı Kerim dersi sizin için neler kattı?
Ya hayatımızda şimdi Kur'an-ı Kerim dinimizin direği, yani temeli, hayatımıza yön veren bir kitap. <clears throat> Ya bunu okumak da ya bize düşüyor açıkçası.
E, Kur'an-ı Kerim öğrenmek gerçekten çok güzel. İçini açıyor insanın. Yani öğrenmek çok istedim ben de. Arkadaşım sağ olsun yardımcı oldu bana öğrenmekte. Bu kadar.
Ben de o iki arkadaşımın fikrine katılıyorum. Aynı düşüncedeyim ben de. Doğru söylediler bence.
Peki, Kur'an-ı Kerim dersinde neler yaptınız?
Ya ben ilk başta <clears throat> aslında biliyordum Kur'an-ı Kerim ortaokuldan falan. Cüzden başladım. Tekrar etmeyince unutulan bir şey. Cüzden başladım. Sonra zaten Kur'an'a geçmem kısa süre içinde oldu. Sonra arkadaşlarıma da aktardım o bilgiyi. Yani onlara da öğrettim. Onlara da yardımcı oldum Kur'an'a geçmesine. Bir arkadaşımız daha geçemedi. Onu da çalıştırıyoruz derslerde. Bu şekilde.
Arkadaşım sağ olsun yine. Çok güzel anlatıyor derslerini. Onun sayesinde geçtim ben de Kur'an'a. Ben hiç bilmiyordum. Sadece harfleri falan biliyordum. Cüz'e öyle başladım, bitirdim. Şimdi de Kur'an'dayım.
Ben de aynı şekilde hiç harfleri bilmiyordum. Bu arkadaşım sağ olsun şu an Kur'an-ı Kerim'e geçmek üzereyim.
Seneye gelecek olan arkadaşlara ne tavsiye edersiniz?
Şimdi Elif Ba ve Kur'an yani unutulan bir şey olduğu için sık sık tekrar etmelerine, bir an önce ezberlemelerine şey yaparım.
Ee, ben Kur'an öğrenmek çok güzel bir şey. Kimse, herkes yani arkasından koşsun. Bırakmasın yani. Sonuna kadar gitsin. Öğrenince çok rahatlıyorsun cidden.
Gelsinler, öğrensinler yani. Öğrenmeleri lazım. Çünkü dinimiz bunu emrediyor. Böyle.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Merhaba, isminiz?
Nedim Enas.
Rümeysa. Esma.
Hangi sınıftansınız?
dokuz C.
Kur'an-ı Kerim dersi size neler kattı?
Kur'an-ı Kerim dersi bana sıkıntıya düştüğümde, dara düştüğümde açıp Kur'an-ı Kerim'i okumak, işte dinlemek, dualar okumak beni çok rahatlatıyor. Sakinlik veriyor, huzur veriyor, mutluluk veriyor. Bana nedense çok ayrı bir mutluluk veriyor cidden. Böyle.
Kur'an-ı Kerim dersinde neler yaptınız?
Kur'an-ı Kerim dersinde Kur'an bilmeyenlere tekrar baştan başlatıldı. Hocamız tekrar baştan başlattı ve ben Kur'an-ı Kerim bildiğim için arkadaşlarıma hem ben hem hocamız yardım ettik. Yani Kur'an'a geçen arkadaşlarımıza belge verildi. Kur'an-ı Kerim'e geçtiği için başından aşağı şeker attık. Çok güzel bir duyguydu bence onlar için de. Yani arkadaşlarımız gördüğünüz gibi.
Ee, ben ilk önce alfabeden başladım, sonra Kur'an'a geçtim. Arkadaşım benim kafamdan şeker attı. Öyle şey yaptık. Güzeldi. Benim için de güzel bir duygu.
Aynı duyguyu ben de yaşadım. Ben de onun kafasından şeker attım. Güzeldi.
Gelecek yıldaki arkadaşlarınıza neler tavsiye ediyorsunuz?
Bence Kur'an dersinde hafife almamaları gerekiyor. Hani nasıl olsa iki ders diye hafife almamaları gerekiyor. Bence çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani ben Kur'an dersini hem çok seviyorum hem de ileride hafızlık yapmak istiyorum. Bence bu çok güzel bir duygu. Yani çok güzel bir his. Arkadaş yani gelecek sene gelen olan arkadaşlarımıza da mutlaka ama mutlaka Kur'an bilmiyorlarsa öğrenmelerini tavsiye ederim.
Peki, teşekkür ederiz.
Ne demek, rica ederiz.